Merhaba arkadaşlar, ben Talha ve bugün sizlerle yeni bir oyun oynuyoruz. Adı şişe çevirmece. Fatih'e biz videoda değilken yeri yaladı.
Tamam.
Şimdi ilk önce hangisi olsun?
Üçümüz birlikte oynuyoruz. Yiğithan ve...
İlk önce doğruluk olsun ya. Tamam. Çevir, ben buradayım.
Aynen.
Tak.
Hadi.
Ve daha fazla istiyorsanız aşağıdan Oo, en sevdiğin hayvan hangisi?
Yiğithan. En sevdiğin hayvan. Ya kolay be.
Ya kolay çıktı.
Şimdi abi ben e, kaplumbağayla şey timsah arasında kaldım.
Güzel çıktı.
Ben aynen kaplumbağa olsun.
Kaplumbağa de. Kap Aynen kaplumbağa.
Ben Fatih'i severdim.
<laughs> Kaplumbağa daha güzel.
Ya.
Hmm, hiç kimse çıkmadı.
Ora boş. Ama güzel geldi.
<laughs> Evet Talha.
Tamam.
Keşke şu insanı hiç tanımasaydın dediğim birisi var mı ki?
Ben.
Var.
Ben.
<laughs> Sus, hayır.
<laughs>
Sen değilsin. Söyleyeyim mi?
Söyle.
Söyle söyle.
Aa.
Dön, söyle söyle. Sıla.
Yağmur Kırış.
Ha, yağmur kışı, tamam.
Gerizekalı çocuk.
Tamam, bir tane daha doğruluk yapalım, sonra cesaretliğe geçeriz.
Herkesi dövmeyi. Muhammed, Muhammed. Bizim
Ulan bana verdi.
Fatih. En son kiminle neden kavga ettin? Abinle. <laughs>
Abimle hiç kavga etmedim ben.
çok kok çok korktuğum için
Ee, kop dur. Hatırlamıyorum ki ben kardeşim.
Benimle kavga ettim, ben biliyorum.
Aynen. E, e, neden kavga ettik biz lan?
Bilmiyorum. Taş attığın için mi acaba?
Aynen bilmiyoruz. Geç ya hadi.
taş attı.
Aynen kavga. Aynen.
Bekle bekle, şimdi cesaretliğe geçelim.
Ulan doğruluğa geçtim.
Ya.
Cesaret.
He tamam.
Ya calamam ben.
<laughs> Tala gel Tala. Birden sesli bir... Ne? Birden sesli bir şekilde gülmeye başladı.
Tamam.
Ben yaparım ki.
Ben...
<laughs>
Bekle.
<laughs> Fatih yaptı.
Evet. Başla.
Dıt.
Aa, başından aşağı hızlı. Arkadaşlar biz biz bunu yapamayız.
Aa!
Su tabancan var mı?
Su. Aynen var var.
Kırık.
Ama
Bo deposunu götür, yarısını dök yap.
Biz bunu yapamayız.
Ama olmaz.
aynen.
Neyse.
Buz gibi. Bu olmayacak. Oley.
Şimdi yeri yalamak gelecek ama kime gelecek?
Fatih.
Aa, bir tane, birini bir tane o.
Aa!
Akıllı tokat atacağım. Gel.
Kime?
Fatih.
O kali ne? Bana geldi oğlum bana.
O kadar. Hayır, Talha'ya geldi.
Bana geldi.
Tokat mı atacak?
Sana tokat atacak istediği kişiye dedi.
Sana sana.
Bana mı? Hayır ya. O kalama.
Nasıl?
Böyle bak. Böyle.
Böyle.
Evet. <laughs> Oo tamam.
Oh.
Hadi bakalım.
Okkalı.
Okkalıyı ben bilmiyorum ki.
Hadi bana gelme. Yes. Kime?
Fatih değiyor sana.
Hoşlandığım
Hoşlandığın bir kişiyi arayıp itiraf.
Bu Fatih'in değil.
Yapamam zaten, yapamam.
Bu fa bu Fatih bu fa bu Fatih'in tableti değil, benim tabletim, o yüzden olmaz.
<laughs> Zaten telefonum da yok benim. Sen ara. <laughs> Mabiri ara. Bana gelmedi abi.
Ayağını yala.
Bana gelmedi, yalayamam zaten. Ben, benim öyle bir sorunum var.
Birinin ayağını yalı diyor.
Saçını kes.
Ya manyak mısın ya?
Abi <laughs> makas getir.
<laughs> Getir, getir şunu ya.
Makas getirin arkadaşlar, bekleyin. Geldik.
Ben kesemem. Ver şunu.
Gel.
Abi bak ben keseyim, ucundan keseyim.
Azıcık şu kadar bak.
Hayır o kadar kesme, bekle. Ben ucundan keseceğim. Şunu kesiyorum abi.
<laughs> Kesemedi.
Kesilmedi. Kesilmiyor. <laughs> Abi kesilmiyor. Bekle biraz ince keseyim.
Kestim mi?
O kadar kesilmedi.
Dur ben.
Oğlum.
Getirsen.
Bak şu kadar. Şu kadar. Kes şu kadar.
Bu.
Evet.
<laughs> Kestik.
Bekle lan, kesmedi.
Kesti kesti. Aa, çöpe at, çöpe at. Direkt durma, çöpe at. Dökülüyor mu?
Arkadaşlar.
Gel ben çöpe atayım biraz.
<laughs> Arkadaşlar çok komikti ama. <laughs>
Geliyoruz gençler.
Ya abi benim yok.
<laughs> Başladık oğlum.
Başladık mı lan?
Evet, Talha geç yerine. Ve yapıyoruz.
Yer değiştik lan. Tamam.
Tala tala tala. Rastgele bir numarayı çevir ve sohbet etmeye başla. Sohbet etmeye. Mavi ara kapat.
Yapamayız lan, tablet tablet bu.
Mavi ara kapat.
Bu tablet.
Mavi ara kapat. Mavi ara kapat.
Ya yaptım zaten.
Bir daha yap. Bir daha yap.
Devo'yu arayacağım.
Tam devrim beşi
Tam gerizekalı. Konuşma yok o zaman. Allah. İkinci ayak var benim arkadaş. Yani biz.
Abi. Çalıyor. Ah, kapat. Lan kapat.
Aç. Ay konuşacağım.
Oyun şeyde değil ki. Lan hadi lan.
Kapat oğlum, çalma.
Oh.
<laughs> Evet, o küfür etti.
<laughs> Oh. Keşke açaydı lan konu. Lan.
Başını açtım. Evet.
Ya açsaydı konuş.
Doğruluk doğruluk doğruluk.
Doğruluk diyelim şimdi. Doğruluk tıkla.
Konuşsaydık. Lan gerizekalı deseydik.
En altta bir şey var lan. En altta bir şey var.
Tak.
Elim var benim.
Fatih. Fatih.
En sevdiğin marka.
Fatih.
Ne markası?
İstediğim artık.
Ferrari.
Aa.
Oy. <laughs> Başında F olduğundan.
Fat.
Talha hiç öpüştün mü diyor Fatih'e.
Hayır bana bana.
Fatih'e Fatih'e hiç
Bana bana.
Ah.
öpüştün mü diyor.
Hayır.
Tamam.
Öpüşecek video yok ki.
Var annen.
Flört ettiğin kişinin mesajlarını bilerek geç cevap verme.
Aslında öpüştüm lan. Annemle yemin ederim.
Aslında yani Evet ya. Tamam devam et ya.
Tamam. Kendi videonda yapacak. <laughs> Kendi videosunda yapacak.
Hayır. Cesaretlik değil ki o.
Kendine idol aldığın kişinin ismini söyle.
Aa, aa, kend, böyle kendini gördüğün yani çok örnek aldığın bir kişi.
Ne idol ne? Öldürürüm seni. Aynı baba Mehmetcan abi.
Mehmetcan abi tamam.
Evet salak.
Kuzenim he. O kuzenim, onu unutmayın.
Evet. Evet salaklığından dolayı.
Tala.
Aa.
En yakın arkadaşın sevgilinle ilgi duygularını hissettiğinden ne yaptın?
Ne, yattım uyudum, ne yaptım?
Ben
Ya ben ben büyüyordum.
bak bir yakın arkadaşım var. Kız, sevdiğin kızı o almış mesela.
Büyüyünce mi? He.
Benim var lan, benim var. Benim öyle biri var.
Abi benim de var.
Benim de var.
E ne yapayım?
Ben o çocuğu böyle çağına dövmek istedim. <laughs> Neyse.
Ne yapayım, ben yatarım.
<laughs> Tamam başla.
İçimden ederim. Yani.
Hiçbir şey yapmam ben.
Ben
Hadi Fatih. Sence ben nasıl birisiyim?
mal.
Yani şişesin sen böyle, böyle çok tuhaf bir şeye benzeyen cisimsin sen.
Abi aynen lan sen.
E, benziyor ya.
Ha.
Göt.
Hiç yasak aşk yaşadın mı? Hayır.
Hayır, hayır.
Hayır.
Yok öyle şey.
<laughs> Var Fatih'de.
Hadi Fatih.
Aa boş, boş, boş.
Tala.
Buraya doğru geliyor bakın.
Ne kaybetmekten en çok korktuğun? Aa ben biliyorum.
Kim?
Sana ne?
Annem.
Hayır.
Babam dedi.
Fatih. En sevmediğin huyun.
Hmm, gıcıklık.
Zaten gıcıksın.
Sen gıcık mısın? Evet.
Hayır. En sevdiğin huyun mu en sev?
Sevmediğin.
Ha, işte gıcıklığı hiç sevmiyorum ben.
En son kiminle neden kavga ettin? Şimdi ben abimle en son kavga etmiştim. <laughs> O bana kaçırmıştı. Ben de bir yumruk atmıştım. O da benim üstüme dalmıştı.
Nedeni?
<laughs> Nedeni işte kaşınmıştık.
Neden kavga ettin?
<laughs>
<laughs>
Ne? Anne kaşısın sırtını falan.
Hadi lan.
Za.
Tala. Mas masadaki en güzel yakışıklı kim?
En yakış.
Masadaki.
Ne masası lan?
Aa, oğlum.
Hami.
Ben buldum buldum buldum.
<laughs>
Masadaki, buldum, masadaki en yakışıklı kişi bence bardak değil, kulaklık.
Bence bu.
Oğlum masa biz mas bizim masada oynadığımızı sanıyor. Aslında yatakta.
Tamam tamam. Tamam.
En yakışıklı.
Ha, o tamam.
Tamam. Biz seçemeyiz ama.
O zaman
Hami.
Yiğithan. Çünkü saçını çünkü saçını kesti.
Ya.
Sus.
En güzel de bu.
Evet. Küçükken en sevdiğin... Aa ben bana geldi. Yaşasın.
Çizgi film. Ben kız sanıyorum.
Ben hala küçüğüm ama artık çizgi film izlemiyorum. Sporla ilgileniyorum. Ya benim Esrarengiz Kasaba diyeceğim ben.
Aynen esrarengiz çok güzel lan.
Ya Phineas ve Ferb. Aynen ben Phineas ve Ferb'ü çok seviyorum.
On.
Mouse. Scooby-Doo'yu unuttun mu?
Ben Phineas ve Ferb.
Temel Reis.
Phineas ve Ferb daha çok.
Ben <laughs> Reis.
Evet Tala. İlk görüşte aşka inanır mısın?
Fatih.
Ah Tala.
Fatih.
Ay Fatih. Aşka inanır mısın? İlk görüşte.
Lan döndürdüm yine ben.
Evet, evet.
Şu an yapmak istedi.
Ne zaman evleniyorsun Fatih? <laughs>
Şu an yapmak istediğin şey nedir Fatih'e geldi.
Hayır.
Su içesim var.
En sevdiğin kişi şimdi.
Ay söyle lan söyle. <laughs>
Öyle öyle değil. Aileden falan değil.
Ya abi biliyorum ama söyleyemem.
Söyle abicim söyle lan. <laughs> Bu söyledi bak söyledi.
Dur ben bir, diyen varsa onun ağzını.
Söylerim ben.
Aynen vallahi.
Arkadaşlar adı Oye.
<laughs> Hayır lan.
Adı Oye.
Hayır lan.
Değil mi?
Söylüyorum. Söylüyorum lan. Söyle.
Ben söylüyorum.
Söyle. Söyle.
Kapatın şu videoyu ya.
Hayır lan.
Tamam. Arkadaşlar biz videoyu keseceğiz.
Geliyoruz.
Yiğithan söylesin.
Geldik arkadaşlar.
Çağan.
Evlilik.
Soyadını söyle lan.
Evlilik yapacaklar. Çağan uzun.
Çağan uzun.
Çok uzun.
Kendisi de bayağı uzun.
<laughs> Abi bana, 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 bana.
bir altmış beş. Aa, herkese tamam.
Sınıfta.
Sınıfta en nefret ettiğin kız veya erkek.
En nefret ettiğim.
İlk önce kızı söyle, sonra erkeği söyle.
Tamam. En nefret ettiğim Nursima. Var ya gıcın tam teki. <laughs>
Berrak değil mi lan? En sevdiğim değil.
Hayır lan. Aslında Berrak da var.
Erkek, erkek,
Gıcık ediyor bu beni.
Ha?
erkek, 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 erkek.
Bir de ben ona vuruyorum, o bana vuruyor. Ben ona vuruyorum, o bana vuruyor. Hmm, erkek yok lan.
Bana gelse söylerdim.
Yemin ederim yok.
Tamam. Bana gelseydi ben söylerdim ama.
Bakalım Çağan diyecektim.
What can I do?
Kimsenin bilmediğin ilginç bir tikin var mı?
Çık evet.
Benim tikim yok. Sana gelme. Gelme üstüme.
<laughs>
Ali'nin tiki var. Bu arada söyleyeyim ben.
Ne?
Ali'nin tiki var. Burasını yapacağım. Her yere oynuyor.
Dur.
<laughs> Yapma.
<laughs> Yapıyor bak.
Yapma döverim.
Fatih.
Okuldaki öğretmenlerden birine aşık oldun mu? Evet Fatih.
Ne oldu? <laughs>
Ben oldum. <laughs>
Evet. Kim?
Sana ne?
Anaokulu mu?
Hadi lan gel devam ediyorum.
Hayır.
Normal sınıf.
Hayır. Sana ya.
Ortaokul.
Bana gel. Şu anda nerede olmak isterdin? Şu anda ben ee...
Far Cry dörtte olma.
Çağan'ın yanında.
Far Cry dörtte olmak isterim. <laughs> Aa bak. <laughs> Evet.
Hayır hayır. Ben şu an abi ya Roma'da veya Napoli'de olmak isterdim.
Yeter.
Ben Napoli'de daha çok olmak. Aynen Napoli.
Ben bulut, ben
Monopoly o.
Napoli.
bulutun üstünde olmak isterdim.
Napoli olmak isterdim. Aa benim gördüğün zaman boğazına sarılmak istediğim biri var. Ha böyle boğazını sıkmak. Ha o çocuk.
<laughs> Mustafa.
Ahmet Eren Öztürk.
Öztürk mü lan o?
Ya baştan ün devam edin ya.
Hani Özgün abim var ya, Özgün abi. Onun abi.
Sana gel.
Olmaz, olmaz olmaz. Annem mi baban mı?
Annen.
Abi ya.
Annen.
Ya şimdi babam var ya.
Annem ve babanın yanında.
Babam. Oğlum bak babam babam olmasa benim böyle şeyim olmayacak.
Hiç aldatıldın mı?
Anne, annen, annen yani.
Bana geldi.
Yok bana geldi oğlum, ben
Hiç aldatıldın mı? Bak bana geldi.
Evet aldatıldım.
ben aldatıldım.
Ben de aldatıldım.
Ben aldı. Nasıl lan?
Ben aldatıldım.
Nasıl lan?
Ben de bayağı aldatıldım.
Sevdiğim kız bana abi dedi salla. <laughs> Yok aldatıldım ben ya. Ama sana geldi.
Ben aldım.
Tamam. Ben ikisini de seçiyorum ya.
Det det det.
Hayır.
Kaç dakika oldu lan? on iki dakika oldu.
En büyük korkum nedir?
On iki dakika oldu.
Tamam boş ver. En büyük korkum benim. Ya biliyorsunuz hepiniz ya. Ömürcekler.
<laughs> Böcek.
Hadi son olsun bu, kapatalım videoyu.
Bizim Bodrum'da çok büyük bir örümcek vardı.
Aynen. Aynen. What can I do?
Hadi. üç, iki, bir.
Bir.
Bu. Boş. iki, bir. Ve bon.
En, şu an en az çıkan bana. En fa-
Tala. Ay Fatih. İlk gördüğünde uyuz olduğun, sevmediğin biriyle daha sonra can ciğer dost olduğun oldu mu?
Arda. Oldu oldu.
Abi.
Arda. Evet oldu.
Arda kim lan?
Ya sınıfımdan.
Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar.
Lan onu da o şey diyecek.
Videoyu kapatma. Ay videoyu kapatmayı unutmayın diyordum ya. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar en az bana çıktı. En az bana çıktı. Onu söyleyemezsiniz.
Çünkü Fatih'in tipinden şişe korkuyor. Arkadaşlar bay bay.